Merhaba sevgili dostlar. Bugün ART-MR isimli YouTube kanalımda Ramazan ayı ve oruç konusunda bazı şeyler söylemem gerektiğini düşündüm ve bunu yapacağım. Senelerdir bu konuda yazılar yazarım. İnsanlar hep sorarlar Ramazan ayı, oruç, gerekli mi, gereksiz mi vesaire. Tabi burada önce şu tespiti yapalım. Namaz, oruç, hac vesaire gibi ritüeller, eylemler, adına ibadet diyoruz. Bu ibadetler bir amaca göre, arkasında bir amaç olan ibadetlerdir. Amacı yerine getirirseniz bu ibadetlerin faydası ve sevabı vardır. Dolayısıyla oruç da belirli bir zaman içerisinde yeme, içme, cinsellik yasaklandı diyelim, yasak diyelim, kısıtlanır. Peki bu ne işe yarar? Öyle. Doğada, canlılarda böyle bir pratik yoktur. Yani hiçbir canlı şartlar el verirken acıkmışsa, durumda müsaitse, yiyeceği varsa yer, ertelemez. İnsan neden böyle bir uygulama yapar? Bunun temeli insan türünün Neolitik zamanda, yani tarım toplumuna geçtikten sonraki yaşamında çok önemli değişiklikler, yani farklılıklar oluşmuştur. Daha önceleri günlük olarak avlanan insan tarımı keşfedince, tahılı buğdayı keşfedince kendiliğinden yiyecek stoklama gibi bir yenilik öğrenmiştir. Artık günlük değil, yiyeceğini stokluyor, yıl boyu yiyor. Tabii bu yiyecek stoklama işi insanın toplumsal yaşamında da çok önemli değişikliklere sebep olmuştur. Bu yeni sosyal düzenin sonucunda kaçınılmaz olarak insanlar arasında bir sınıf farkı olmuş. Kimisinin çok yiyeceği, kimisinin az yiyeceği, kimisinin hiç yok. Dolayısıyla da sosyal yaşamı sürdürebilmek için insanların bir takım ihtiyaçlarının o toplumda giderilmesi lazım. Orucun amacı gerektiğinde en temel ihtiyaçlarınızdan kısıtlayıp vazgeçip başkaları lehine, olmayanların lehine onlara verebilmek için rıza göstermek. Böyle bir irade, böyle bir zihniyet geliştirmek. Bu yüzden insanlar her yıl yaklaşık 30 gün oruç tutarak bu bilinci tazeler. Başka insanların ihtiyaçları olduğu, başka insanların yiyeceklerin olmadığını düşünüp onlara yiyecek verilmesi gerektiğini hatırlar. Konu başlığı olarak ülkemize hiç gelmeyen Ramazanlar ismi verdim. Neden böyle bir şey söyledim? Yani kime sorsanız oruçla ilgili, oruç nedir, Ramazan'da niye oruç tutarız diye sorsanız, işte Allah'ın rızasını kazanmak, açların halinden anlamak, yoksulların halinden anlamak diye cevap verirler. <laughs> Ancak enteresan bir durum var. Nedense Ramazan'da bütün yiyeceklere zam gelir. Bu nasıl açların <laughs> halinden anlamak? Yani aç zaten alamadığı yiyeceği Ramazan'da bir zam geliyor üstelik. Ki burada şunu da belirtelim. Aslına bakarsanız orucun amacı açların halinden anlamak değil. En azından tam olarak o değil. Söylediğim gibi sosyal paylaşım, açları doyurmak da dahil birçok konudaki ihtiyaçlarını gidermesi için yapılan davranışın, bir zihniyetin oluşması, toplumda böyle bir zihniyetin oluşması amacıyla Ramazan'da oruç tutulur. Burada sıkıntı şu. İnsanlar Ramazan'da böyle iftar sofraları kuruluyor. Gayet güzel kaynaşıp insanlar iftar ediyor. Hoş bir birliktelik oluşuyor. Aynı zamanda yiyecek paketler hazırlanıyor. Yiyecekler dağıtılıyor. Bunlar güzel. Güzel de Kur'an'ın amacına aykırı bir zihniyete doğru yönlendiriyor. Nedir o? İnsanlar Ramazan'dan Ramazan'a yiyecek paketi dağıtır oluyorlar. Ramazan'dan Ramazan'a yoksulu düşünüyorlar. Ramazan'dan Ramazan'a iftar, yani akşam yemeği veriyorlar. Ama bu aç insan geri kalan 11 ayda ne yapacak? 11 ayda neredeyse her gün oruçlar, yiyecek bulamıyorlar. Akşam iftar verecek kimse de yok. Bu yüzden ülkemize gelmeyen Ramazan'dan kastım budur. Kur'an böyle yapılanmaya izin vermez. Tam bunun tersi, tüm yıla, tüm açların, yoksulların ihtiyaçları karşılanması için sizde bu bilinci oluşturmak için ortaya konulan Ramazan orucu sadece bir aya sıkıştırılarak yapılması son derece Kur'an dışıdır. Bunun böyle olduğunu şimdi gözlüğümü takarak ilgili ayetlerden de devam edeyim.
Bu konuda Kur'an'da çok ayet var. Ama birkaç tanesini veriyorum. Zariyat suresi 19. ayet. Mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardı. Bakara 3 ayetinde kendilerine rızık olarak verdiklerimizden pay çıkaranlardır. Bir başka ayet Tekasür 8. Sonra yemin olsun ki o gün size verilen her nimetten sorulacaksınız. Görüldüğü gibi insanı bir amaç için yaratan yaratıcı onu belirli bir sürelerde yiyecek, yemek gibi, beslenme gibi temel ihtiyaçlarına göre dizayn etmiştir. Ve bu dizayna göre aç olan insanları sadece Ramazan ayında doyurmak gibi bir zihniyetin ortaya yayılmasına izin vermez. Dikkat ederseniz ayetler yardım edin, yoksulları doyurun, yiyeceklerinizden paylaşın diye öğütler, emirler verirken bir zaman dilimi vermiyor. Ne diyor? Kendilerine verilen rızıklarda olmayanın bir payı vardır diyor. Burada pay olarak söylüyor. Pay size ait değil. Pay sizin dışınızdaki olana aittir. Sizin payınız vardır. Sizin dışınızdaki yoksulun da bir payı vardır. Yani yediğiniz yemeklerin tamamı size ait olmadığını söylüyor Tanrı. Olmayanlara da vereceksiniz diyor. Onların payı var sizde diyor. Bunu ihlal etmeyin diyor. Ve Tekasür 8'de ne diyor? Yemin olsun ki diyor, size verilen nimetten hesap sorulacak. Ya bu da benim söylediklerimi doğruluyor. Yediklerinizde başkalarının payı var diyor. Yoksa niye size hesap sorsun? Yediysen yemişindir. Bunun bir hesabı yok. Ama hesap sorulacak diyor. Nasıl kazandın? Nasıl paylaştın? Nasıl dağıttın? Ayrıca insanı programlayan yaratıcı buna göre programlamış. Yardım ederek, birilerine fayda sağlayarak, imkanınız dahilinde ihtiyaçlarını karşılıyorsanız, yoksulu, acı doyuruyorsanız, yemek veriyorsanız büyük bir rahatlama, büyük bir memnuniyet hissediyoruz. Buna göre programlanmışız. İşin özü sadece Ramazan'da değil, tüm yılda yayarak yardımlaşmayı sürdürmek. Bunu idrak etmemiz lazım. Bunu uygulamamız lazım. Ancak o zaman Ramazan hakkıyla gelir ülkemize. Her neyse, Ramazan'dan bahsettik. Ramazan'ın başka enteresan durumları da var. Oruçla ilgili. Örneğin Kutup bölgelerinde orucun nasıl tutulacağıyla ilgili enteresan yorumlar vardır. Biliyorsunuz kutup bölgelerinde neredeyse yılın 6 ayı gece, 6 ayı da gündüz, çok kısa aralıklarla böyle seyreder. Buradaki insanlar nasıl oruç tutacaklar? Yani 20 saat, 22 saat gün sürüyor. Yatçılar, uzmanlar, astronomlar gidiyorlar. Oralarda ölçüm yapıyorlar. Enlem, boylam ölçümleri yapıyorlar. Bir takım tespitler, bir takım matematiksel yöntemlerle uğraşıyorlar. Göremedikleri şu: oruç coğrafyaya değil, insana iniyor, emrediliyor. Bir başka konu, orucun bozulması. Her Ramazan'da televizyonlarda çıkarlar, uzmanlar anlatır, insanlar sorar, gazetelerde, medyada, artık günümüzde cep telefonlarda oruç ne yaparsan oruç bozulur, ne yaparsan oruç bozulmaz. Şunu yaptım oruç bozulur mu? Bunu yaptım oruç bozulur mu? Şöyle oldu. Oruç siz bozmadıkça bozulmaz. Anlatacağım. Bekleyin.